Merhabalar arkadaşlar. Burayı hatırlayanlar bilir. Evet, sanatçı dostlarımızın bahçesi. Ama o çekim yaptığım zamanki gibi değil. Daha farklı çünkü artık buradan taşınıyor ve saksılarının birçoğunu, hemen hemen hepsini götürmüş. Ve inanın içimde bir hüzün var. Çünkü burası şöyle boş bir alan idi birkaç yıl öncesine kadar. Biz buradan şöyle şu gördüğünüz araçlar gibi gelip giderken böyle bir tane iki tane renkler gördük burada. Sardunyalar, oldukça bol sardunya dikmişti Şevket Doğan. Evet, Elif Doğan, Şevket Doğan sanatçı buranın sahibi. Daha önce videosu var. Hatırlarsanız YouTube kanalımızda bayağı ilgi görmüştü. Şöyle bakın, boş bir alanı rengarenk çiçeklerle, bitkilerle doldurdu ve tasarımları var. Ve biraz fark ediyorsanız lastikleri boyamış, tasarlamış, koymuş, saksıları boyamış, tenekelerden saksılar, onlar bunlar. Ben de birçok bahçeden getirebildiğim bitkiyi getirdim. Onlara böyle çok güzel baktı, ekti, yetiştirdi, çoğalttı. Fakat şimdi gördüğünüz gibi böyle biraz hüzün kokuyor. Neden? Çünkü taşınıyor Şevket abimiz buradan. Çok uzak değil bana. Yine bahçeli bir yere taşındı. Burada kiracıydı. Şöyle bakın, 2-3 katlı bir evin giriş katı. Rutubet olduğundan şikayet ediyordu Elif Hanım.
Ama geçenlerde lağım, yani tuvalet taştı. Onu artık çekilecek gibi değildi. Hemen apar topar ev bulup bir şekilde taşındılar. Evet, rengarenk bir bahçeydi, görüntüledim sizlere arkadaşlar o zaman. Ve bazı arkadaşlarımız da işte ne güzel villa, benim de olsa ben de yaparım diyordu ya. İşte dışarıdan görüldüğü gibi değil her şey. Arkadaşlar bakın 2-3 katlı bir binanın giriş katında kiracıydı Şevket abimiz. Ve bu alan da onlara ait değil işte. Burada boş bir arsa. Orayı böyle kendisi küçük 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 böyle doldurdu, dikti. İnanın o kadar özenli, o kadar düzenli ki Şevket abimiz çok büyük emekler buraya sarf etti. Kendileri sanatçı, yani programları oluyor eşiyle birlikte. Ondan arta kalan bir de şöyle pandemi sürecinde bir de çok çıkmadılar programlara. Dolayısıyla birçok zamanını böyle burada bahçede geçiriyordu. Ben en son bir video yaptım aslında Ağustos sonu, Eylül başında arkadaşlar. Yine birçok renkleri sizlere görüntüledim. Şimdi devamında izleyeceksiniz ama oraya geçmeden önce şöyle neler var bir bakın. Ah, bunlar nasıl bırakılıp da gidecek. Şöyle kar topları. Bakın şöyle saksılarda şebboylar. Bunlar şebboy mu? Aynı safa. Aynı safa çiçekleri bakın şöyle. Burada bir fideler var ama bunlar çıkartamayacağım arkadaşlar. Bunun ekilmiş. Lahanalar vardı. Lahanaları aldı Elif Hanım. Orada çiçek açmış ya. Onu göstereyim size. Bakın. Şu anda da çiçeğini açmış, tomurcuk yapmış. Ney bu? Hatmigül. Hatmigül. Şöyle bakın, emekleri fark edebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Saksılarda sardunyalar ve yine papatyalar dikmiş. Naneler, şurası naneler, pırasalar. Şöyle sardunyalar yine devam ediyor. Bakın şu emekleri görüyor musunuz? Saksıları kendisi böyle düzenliyor. Şöyle lastiklerden yine saksılar tasarlamış. Bakın pazılar burada. Saksılar, birçok saksı, pazı, pancar, lahana. Sardunyalar da böyle yine devam ediyor arkadaşlar. Şöyle ben şöyle kaba taslak şey yapayım ama dediğim gibi o renkli döneminden görüntüleri zaten bakacaksınız, çiçekli çiçekli ve bakın sedef çiçeği, biberiye, Ve bahçe külü, Türk kızı, bakın böyle şebboy. Evet, şebboylara da çok değer verdi ve yetiştirdi, artırdı. Ve yine papatyalar böyle bakın çeliklemiş, onlar büyüyor. Çok da şöyle bakın, şöyle genel olarak bakın, şu anda bir şey yok ama şimdi devamında birçok tasarımını göreceksiniz. Yine birçok emeğini göreceksiniz. Burada dizili. Evet, o zamanki videomuzu bakarsanız daha çok bu taraftan almıştım ve bazı arkadaşlar villanın bahçesi diye düşünmüştü. Bakın şu taraftaki alan gibi bir boş alan burası. Başkasına ait. Hani insan istedikten sonra işte neyi istedi? Doğaya yakın olayım istedi. Böyle bir yeri tercih etti. Dolayısıyla böyle azar azar burayı yeşillendirdi, çiçeklendirdi, renklendirdi. Dışarıdan da işte öyle şey bakılıyor. Ben onlara üzülüyorum arkadaşlar. Yani yanlış yargı. Benim de olsa ben de yapardım diyor diyenler oluyor ya, kızıyorum bu sefer. İnsan istedikten sonra olduğu küçücük balkonunu da cennete çevirebilir. Şöyle süsenleri, <laughs> saksıları çok. Böyle boyamış onları Şevket abim. Şöyle şebboylar burada. Evet, buralar tıka basa doluydu, göreceksiniz. Ama size şöyle bir müjde vereceğim. O umut verici. Ben aslında Şevket abi sanatçı ya, onu şarkıda söyletecektim canlı olarak sizlere, eşiyle birlikte. Ama sonra taşındığı yer de yine yüksek giriş bir yer, bahçeye bakıyormuş. İnşallah orada şöyle çiçeklerin canlandığı bir zamanda bir video yaparız. Oradan şarkıda söylettiririm diye. Ama merak edenler için Şevket Doğan, Elif Doğan, YouTube'da bakarsanız bir şeyleri var. Şarkıları var. Şimdi geçelim o videomuza, çok bekletmeden. İyi seyirler diliyorum. Evet, sanatçıların verandasından sizlere görüntüler alıyorum şu anda. Gördüğünüz brillant çiçek açmaya başladı. Teyzemi de azıcık görüntüleyelim. Teyzem hasta. Evet. Evet, Şevket abimizin tasarımları devam ediyor. Neler neler yapmış. Su sümbülü şöyle bir havuzda konumlandırmış. Bir yerde daha var. Şimdi görüntüleyeceğim. Su kabağını koymuş. Şunu bir göstereyim size. Harika görünüyor. 2-3 dal olarak almıştı. Bakar mısınız şu güzelliğe? Maşallah ve sübhanallah diyelim. Doldurmuş. Sukulent. Evet, kasım patı hazırlanıyor. Evet, papatya, lavanta. Şöyle tasarımlara da baka baka şöyle devam edelim. Kartopu, kana.
Evet, diğer su sümbülü burada. Vazoya koymuş onu. Ve yoğurt kapları olsun ve muhtelif saksıları şöyle desenlerle süslemiş. Böyle hobi olarak ilgileniyor. Biberiye var. Şöyle kartopular dizili ve kanalar bahçe toprağı koymuş. Şurada tasarımına bakın. Ama bu harika olmuş. <laughs> Ama harika da bu kocaman bir ağaç besler. Üzerinde sukulentler var. Evet, agave galiba. Yanılmıyorsam. Papatya. Şöyle bakın çok güzel. Meksika petunyası bahçede var. Çok oldukça fazla. Harika görünüyor. Onu şey yapacağım. Evet, bu mavi çiçekli olan şu anda mavi çiçekleri henüz açmamış ama zeytin çalısı. Evet, burada da bir su sümbülü var. Bakın kovayı şöyle boyamış. Böyle tasarımlar düzenli. Şevket abimiz. Evet, Eylül'ün 3'ü bugün arkadaşlar. Bakalım video ne zaman yayınlanır? Eylül 3 itibariyle çekimlerimi yapıyorum. Evet, sedef otu denilen çiçek. Burada muhtelif çiçekler, boylar. Baharda harikaydı. Lavanta, sardunya. Evet, bahçe sardunya doluydu. İlk bahçeyi fark ettiğimde bol bol sardunya vardı bu kışın. Yani geçtiğimiz kış çok don olduğu için dondular, gittiler hepsi. Yeniden birkaç dikmiş ama şöyle arkamı döndüm arkadaşlar. Şöyle görmüş olun leğenlerde buz çiçekleri vesaireler. Evet, sedum palmer. Bu da Graptopetalum. Harika. Ve sukulentler, kaktüsler, aloe vera, kalanşolar, kurdele çiçeği. Şurada bir kaktüs. Bunlar da saksılarda konumlanmış grapto. Güzel duruyorlar. Bu da çok güzel fıstık kaktüs. Bu da gala. Yine aloe veralar dizili ve yine kaktüs. Evet, şu ibreyi de göstereyim tekrar. Evet, sanatçılar videosunda görmüştünüz. Tekrar şöyle bir video almış oluyorum. Evet, videomuz sonbahara giriş videosu olsun. Bu şekilde.
Şimdi çanta dedim ben böyle kapıyı. Şimdi kapı dedi ya, geldi başını açtı. Abi dedim bak bu çakma kapı dedim. Ben öyle
Sedum Palmer.
Bana
Buz çiçeği böyle sarkıyor, harika. Dur şu tarafa da konumlanmış. Evet, Meksika petunyası, civan perçemi böyle. Baharda açıyor, yaz başında yine böyle ağaçlardan dekorlar. Su kapları arkadaşlar, bakın su pet şişe, onları boyamış. Desenli bir halde. Bodrum papatyası, Meksika petunyası ama hemen karşıda görüyorsunuz harika Meksika petunyası ve Türk kızı alabildiğine büyümüş, boylamış, hiç budamamış. <laughs> Yerde şeylerin üzerine lastiklerin Meksika petunyalarını alalım şöyle. Evet, şöyle geldim. Evet, veranda kısmı arkadaşlar, oradan çıktım. Meksika petunyaları bu cepheden muhteşem görünüyor. Şöyle bakmış olun. Harika. Ve Türk kızı, morlar, kırmızılar muhteşem görünüyor. Hemen şurada kadife çiçekleri. Böyle bir kök var. Eminim çok vardır. Koparmış mı? Ne yapmış sormadım. Şöyle görmüş olun. Tekrar şöyle aldık. Türk kızı, salvia, saray nanesi. Oldukça büyük yer tutmuş burada ve sedef otu çiçeği bitkisi. Evet, kışın da böyle yeşil kalan bir tür. Evet, gül hatmi videoma bakarsanız buradan görüntüledim. Kırmızı gül hatmi harika olmuştu. Burada balsam, gül balsam, kına çiçeği denilen çiçeğin sadece pembesi var. Tek tür. Bende de öyle tek renk açtı. Bir yerden fide aldım. Mor mor. Onlar da eşlik ediyor. Ve muhtelif çiçekler, lahanalar vesaire. Naneler var. Evet, naneler güzel. Çok sıcaklar vardı. Kurumuş yine. Bunlar aynı safa zannedersem. Akşam safaları. Evet, bahsettiğim birkaç sardunya bunlar. Akşam safaları açtı. Yine kanalar. Aa, domatesler varmış burada. <laughs> Çeri domates olmuş. Ama bakım istiyor arkadaşlar çok. O köşede hanım eli. Yine saksılarda muhtelif çiçekler. Şöyle genel olarak alıp kısa bir video olarak videomuzu tamamlayalım diyorum. Evet, domates yine aynı safa. Bakın civan perçemleri.
Bir videomuzda yine paylaşmıştım aslında. Görüntüler almıştım. Evet, oksalis uyuyan yonca. Biberiye kana. Şöyle bakın. Evet, Şevket abi çalışıyor orada. Hiç durmuyor. Burası onun için bayağı bir şey yeri oldu. Uğraş yeri oldu. Bakın bu da yine altın başak. Ve pazı, farklı çiçekler de böyle var ama şu anda tabii canlı değil pek. Evet, bunun rengi çok güzel. Şöyle görüntü alalım. Hatmigül katlı ve de çok tatlı. Yeni dikmiş herhalde lahanaları ve burada şebboylar seneye muhteşem olacaklar. Böyle fide oluyorlar ama baharda muhteşem olacaklar. Sardunyalar, kına, kadife çiçekleri, böyle süs kabakları. Bakın süs kabağı, su kabağı, pardon su kabağı. Kudret narı ama çok gelişmedi. Şöyle bakın, acaba neden? Şurada var. Şunları göstereyim arkadaşlar. Sindirim yolu hastalıklarına çok faydalı bir bitki bu. Bahçemde olmuyor. Güneş istiyor çünkü olması için. Bu sararıyor. Bayağı turuncu renk alıyor. Çatlar gibi oluyor. İçinde kırmızı çekirdekleri oluyor. Kudret narı deniliyor. Zeytinyağına batırdığınız zaman şöyle güneşe tutup bir yerde balkonda 2 ay, 1-2 ay, 2-3 ay kalabilir. Ondan sonra şifalı bir ilaç olur. Evet arkadaşlar, sevgili sanatçılarımızın bahçesinden böyle görüntüler almış olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda başka güzelliklerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.